Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun buldum. Şimdi onu oynayacağız. Tabii bunu göstermek zorundayım, yoksa ben de gözükebilirim. Anneciğim, kuzuşum. Ben bunu gösterebilirim. Çok tatlı. Düştü. Koçum koçum koçum. Yat. Yat. Uyu. Uyuyacaksın. Evet arkadaşlar, böyle. Bir önceden de yüklemiştim ben bunu. Ama önceden yani. Şimdi Y'ye basıyoruz. Üstümüzü değiştiriyoruz. Öğretmen olmayayım ben. Bunu giymeyeceğim, bunu da giymeyeceğim. Bakalım. Aa dur, okul günüydü evet. Herkesin giydiği formayı giymeliyim. Hayır, formamı geçtim. Evet, formam bu. Okul çantamı da alayım. Okul çantamı almak için B'ye basmalıyım.
よいしょ。
Yayşa. Bisikletle mi gitsek, yok ya. Evet, İstiklal Marşı var galiba. Öyle gözüküyor ama İstiklal Marşı yok benim için. Şu anda neden? Çünkü hiçbir şey yok. Ben okula gideceğim, sınıfıma. Abi İstiklal Marşı yok. Hadi dolmuşlar bu karakterler. Orada robot olmuş. Ben lisenin birincisiyim. B. <clears throat> Sit ya. Dur bir dakika. Ayakta durmamız gerekiyor. Yeah. Ha, hello.
おはよう。
Oh yeah.
よいしょ。
Ayşe. Sit. B. Neden buraya oturamıyorum? Evet, şuraya oturayım. Bakalım. B'ye bastım.
よいしょ。
Evet. Arkadaşlar, bir şey yapmıyoruz okulda. Zaten konuşmuyorlar ki. Müdür falan filan işte. Bura ne? Dışarısı. Şuralara bakacağım. Ben buralara hiç gitmedim. Şu anda bir şey yapmak istiyorum. Dışarıda ben bir şeyler görmüşüm. Orada küçük küçük, onlara bakacağım. Çantamı. Merhaba ezikler. <clears throat> Evet arkadaşlar. Herkes böyle oynuyordu. Ben oynuyorum. Bunlar ne şu an?
Bu ne?
よいしょ。
X'e bas diyor. X'e basayım tamam. Şunu alayım. Ana. Kız. Bu ne? Dur bırakalım. <laughs> Merhaba. Sen mi öldürdün onları? Ben kan öldü. Allah kahretmesin. Evet.
部活の時間です。
Polis gelecek. Sana bir şey dedim ama ne dediğimi bilmiyorum. Neyse biz buraya yapacağız. Buraya. Şuradaydı. Yok burada değil. Bir dakika kısayım. Tamam kıstım. Ana öğrenciler nerede? Aa gitmişler. Neyse ben çantamı alayım ya da almayayım. Evet. Hop hop hop. Evet ben üstüme giyeyim. Aa saçımda buket varmış. Üstüm, aa dur buket gitmiyor ama. Neden? Neden? Ben şunu giymek istiyorum. Uçacağım. Uçacağım, prenses olmayı deneyeceğim. Evet bunu alacağım. Saçımda neden buket var? Yoktu geçen gün. Evet uçalım şimdi. Şu anda yürüyoruz. Nasıl uçabiliriz? Evet, uçuyoruz şu anda. Evet uçuyoruz. Evet şunların üstünden hocam. Tamam. Evet. Uçmayı reddedebilir mi? Uçmayı reddettim. Ne sıkıcı bir yermiş bura. Bu arada babaanneme gidince şey yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Toca Life videosu çekeceğim. Fidget videoları da gelecek. Bu arada konusunu anlatayım. Yeni bir tane olacak. Karakterlerin adını söyleyeceğim ben şimdiden. Bir ortanca ablanın adı Ecem. Ecem olacak ortanca ablanın adı. Ondan sonra bir tane daha abla olacak. Bir tane ablanın da adı Ece olacak. Yok, en küçüğünün adı Ece olacak.
Bu arada bir tane kardeşi olacak. Ece, Melis. En büyük ablanın adı da Melis. Öyle yani. Beğendiyseniz <clears throat> söyleyebilirsiniz yani. Bu arada benim kullandığım isimleri de kullanabilirsiniz. Bu arada ben Ece'mi şeyden almıştım. Bir tane kız var TikToker, ondan. Yoksa yani Ecem falan yapmayacaktım bulamayıp. Başka şeyler yapabilirdim. Bir de yeni bir iki katlı eve taşınacaklar. O yüzden iki katlı evi boşaltacağım. Yazlık evi kullanacağım. Yazlık evde de bir şey olmadığı için yazlık evi doldurup çekeceğim yani. Öyle. İnşallah beğenirsiniz. Yani bu kadardı. Bay bay.